Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutudan ne çıkarsa yiyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Challenge yapıyoruz. Değil mi anne?
Evet. Bugün kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım herkes kutusunu açsın bakalım ne çıkacak içinden.
Herkes aynı çıktı anne.
Ne çıktı?
Yapalım. Şeker.
Lollipop.
Şeker. Patlayan şeker yapalım.
Patlayan şeker çıktı. Şimdi diğerlerine geçeceğiz. Herkes kenara koysun şeylerini, şekerlerini. Eren'cim tabağı alayım. İkincide ne çıkacak acaba? İkinci kutumuzu da açıyoruz. İçinden ne çıkarsa onu yiyoruz. Hadi açın bakalım.
Çikolata çıktı.
Nasıl tadı güzel mi?
Güzel.
Çok mu güzel?
Güzel.
Afiyet olsun. Üçüncü kutularımızı açıyoruz. İçinden ne çıkacak bakalım.
Bakalım.
Açın.
Nane
Hep aynı şeyler çıkıyor üçümüze de.
Arkadaşlar ben eşyam. Dördüncü kutumuza geçtik. Bu, bu da küçücük.
Dördüncü kutumuza geçtik bu sefer.
Hadi açın bakalım bu sefer ne çıkacak.
Çıktı.
Güzel mi?
Güzel. Ben yemedim ama.
Nasıl tadı güzel mi?
Güzel.
Çok güzel.
Güzel. Kanalıma
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atın. Görüşürüz.
Görüşürüz.